İspanya'nın doğusundaki Katalonya özerk yönetiminde bağımsızlık yanlısı sivil örgütler, Bakanlar Kurulu toplantısının Barselona'da yapılmasını protesto etti. Göstericiler Barselona'nın ana yollarını trafiğe kapattı. Barselona'daki öğrenci dernekleri de derse girmeme çağrısı yaptı. Bazı sendikalar da gün içinde 2 saat iş durdurma eylemi yapacağını açıkladı. Binden fazla tren seferi iptal edildi. Çok sayıda kişi yolculuğunu riske atmamak için uçuşundan 12-15 saat erken havalimanına gitti. Havalimanı içinde yerlerde uyuyan insanların görüntüleri dikkat çekti. 9000 güvenlik görevlisi Barselona'ya gönderildi. İspanya Ulusal Polisi ile Katalonya Yerel Polisi'nin ilk kez birlikte çalışacakları kaydedildi. Bazı yerlerde polisle göstericiler arasında arbede çıktı. 7 kişi gözaltına alındı. Öte yandan Barselona'ya giden İspanya Başbakanı Pedro Sanchez, Katalonya Özerk Yönetimi Hükümeti Başkanı Quim Torra ile bir toplantı yaptı. Toplantıda Katalonya sorununa kalıcı çözüm bulmak için yapıcı diyalog başlatmak kararı alındı.